Bak bak.
İki tane.
Gördünüz mü?
Arkadaşlar, hayvanat bahçesine geldik biz. Size maymunları göstereceğiz.
Evet, bakın çocuklar, burada maymunlar var. Gel Ertuğrul, gezelim, diğer maymunlara da bakalım.
Anneciğim, burada da var.
Orada da mı var? Hani? Aa bak bak. Gördünüz mü? İki tane mi? Evet, biri de orada. Gel diğer tarafa geçelim. Bak burada da var bir tane Ertuğrul. Bak gördün mü?
Burada da var.
Gel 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 Ertuğrul, bak buradakine bak. Aa burada daha çok. Kaç tane var bir say bakalım. Oyun oynuyorlar.
Dört, beş,
Kaç tane?
sekiz.
Sekiz tane. Gel buradakine bak. Aa esnedi, gördün mü?
Annesi, maymunlar kocaman.
Evet, kocaman, çok güzel. Minikleri de var.
Salıncağı da var.
Evet, salıncağı da var yanında.